Sen farkında olmadan kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğrenmişsin. Kendi enerjini yükselttiğinde bereket zaten senin hayatına geliyor sevgili terazi. Bir iş, bir maddi fırsat ya da kişisel başarı enerjisi yakında der kartının mesajı sana. Ve son enerjin değnek dörtlüsü. Yakın bir dönemde kutlama olacağından bahseder. Huzur var der. Yeniden birleşme var der. Aile, yuva ya da ilişkilerde beklediğin o istikrar geliyor der kartın. Ama önce geçmişte seni yoran her şeyi şükürle bırakman gerekiyor. Hayırlar olsun diyelim. Hazırsan hemen şöyle fincanını yorumlamak istiyorum. Terazi ve yükselen teraziysen bu fincan senin için açılıyor. Neyse halin çıksın falında diyelim.